Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle Dizi Haberleri kanalından yepyeni Emanet dizisi videosuyla karşınızdayız. Emanet dizisinden en güzel paylaşımları sizler için sunuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videomuzu ilk izleyenlerden olun. İyi seyirler, hoşça kalın.